Derneğimiz Atatürk Düşünce Derneği bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Muammer Aksoy, kurucu başkanımız, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı, Uğur Mumcular hayatları, hayatlarıyla diyet ödeyerek aramızdan ayrıldılar. Bu vatan ve bu bayrak için bağımsızlık uğruna şehit oldular ve daha niceleri şehit oldu. kırk bin şehit verdik. bin dokuz yüz seksen, yetmiş dokuz seksenden beri habire şehit veriyoruz. Her gün şehitlerin ardı arkası kesmiyor. Ama bakıyoruz gündem o kadar güzel kapatılıyor ki. Şehitler geliyor ama bakıyoruz biz nelerle uğraşıyoruz? Kürtajla uğraşıyoruz. on iki senedir veya on senedir neden kürtajın adı anılmıyor da şimdi birdenbire ortaya çıktı? Büyük Orta Doğu Projesi birdenbire üstü kapatıldı. Kuzey Irak'ta kurulmak istenen Kukla Kürt Devleti'nin e, projeleri birdenbire gündemden düşürülüveriyor. İçerideki bu vatan için onlarca yıl hizmet veren komutanlarımız, askerlerimiz, siyasilerimiz, milletvekillerimiz içeride. Hala neyin pazarlıkları yapılıyor? Bu güzel vatanda birlik beraberlik içinde yaşamamız gerekirken maalesef birbirimize didişmekten başka iki adım öne gidemiyoruz. İşte eğitimimiz ortada. dört artı dört artı dört nedir? Nasıl olacak? Çocuk şimdi beş yaşındaki bir çocuk altına tuvaletini yapacak. Gereğinde peki öğretmenler neler yapacaklar? Nasıl öğretecekler? Annelik babalık yapmak bu kadar kolay mı acaba o çocuklar için? Değerli kamuoyu, iki senede bir yaptığımız kongremiz bu hafta sonu dokuz on Haziran'da Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde yapacağız. Muhteşem bir e, demokrasi ortamı içinde geçecek olan seçimli kongremiz haftaya sonucu belli olacaktır.